Bir emekli asker olarak silah arkadaşlarımın haklı taleplerine destek vermek maksatlı Anıt Park'ta onlarla birlikteyim. Hem tazminatla ilgili onlara uygulanan bir haksızlık var. Hem emekli olduklarında hak ettikleri maaşı alamıyorlar. 13-14 yaşında girerler. Sınıf okuluyla beraber ortalama 18 yaşında mezun olurlar ve ömürlerinin en güzel yıllarını elbette bunu da onurla, şerefle yaparlar. Silahlı kuvvetlere feda ederler. İstiyorlar ki emekli olduklarında da insanca yaşayacak bir maddi imkana, bir maaşa sahip olsunlar.
17 Ekim 2025 Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'nin kuruluşunun 41. yılı. Hakkımızı alana kadar her türlü eylemin içinde olacağımızı deklare etmiştik. Yine de devam ediyoruz. Hakkımızı ya verecekler ya da verecekler. Meydanlarda, yollarda, televizyonlarda, basında hak arıyoruz demekten biat üzüntü duyuyoruz. Lütfen bu ayıbı ülkeyi yönetenler kaldırsınlar. Bu astsubayların da hakkı olan tazminatlarını bir an önce versinler.
Yapılan haksızlıkların artık bir an önce son bulması. Şu üzerimdeki yazıyı şu anki Milli Savunma Bakanımız Yaşar Güler, Genelkurmay 2. Başkanı iken söylemişti. Demişti ki astsubayları haklı bulduğum tek konu emekli olduklarında yaşadıkları maddi sıkıntılar. Fakat onun da çözümü biz değiliz, hükümet. 4 yıllık üniversite mezunu olmayan astsubay yok. Yani bizler tabii para meselesi değil burada. Biraz da yapılan adaletsizliklerin, haksızlıkların son bulması için buradayız. İnşallah yetkililer sesimizi duyar.